Sağlam bir dostu olmalı insanın. Öyle yolda selam vermek için falan değil. Nerede olsa içini dökebileceğin biri. Çünkü bazı dostlar vardır aileden öte. Onlar yalnızca gururlanmak istemezler seninle. Bazen seninle rezil olmak bile isterler. Ve bazı dostlar vardır, sevgiliden de öte. Onlara yalnızca ona olan sevgini değil, hatalarını da anlatabilirsin. Yüzüne vurmazlar, acından öper onlar. En önemlisi de hangi kötü durumda olursan ol, onlara göre bir çıkış yolu mutlaka olur. Seni asla yüzüstü bırakmazlar. Hatta aran bozuk olsa bile senin için bir şeyler mutlaka yaparlar. Onlar günlük değil, ömürlüktür. Böyle sağlam dostlar azdır ama vardır.